Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu güzel erkek çocukları için yapmış olduğum yeleği anlatacağım Allah izin verirse bugün. Yeleğimiz arka yetmiş beş ilme, arka ise kırk iki ilmeden oluşuyor. Ee, bir ve bir buçuk yaşa göre uygun bir yelek. Evet. Arkası bu şekilde arkadaşlar. Ön ise şöyle gösterelim. Evet. Şu şekilde. Ben arkadan başlamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle hemen kısaca anlatayım. yetmiş beş tane ilme attım arkaya, arka kısma ve on iki tane buraya ilmek koydum. Bir de arada ilme gidiyor, on üç. on üçer ilme var arkadaşlar. altı ilme birer arada ve sekizer ilmede e, şu aradaki kutucuklar arkadaşlar. kırk üç kırk dört sıra şu e, koltuk altındaki beden boyumuz arkadaşlar. yirmi iki yirmi üç sıra e, kol e, omuz bölgesi. Şöyle anlatayım. kırk iki ilmede önler arkadaşlar. on ikişer sıra e, ilik yerlerinin arası şu şekilde. Evet. Şimdi hemen inşallah arkadan anlatmaya başlayayım şu şekilde. yetmiş beş tane ilme attım arkadaşlar. Ben hazırladım. Ee, şişim üç buçuk numara bir şiş. İpim ise orta kalınlıkta. Ee, Elite Baby. Ee, güzel bir ip arkadaşlar çocuklar için. Bu kullanacağım ip de aynı şekilde arkadaşlar. Ve hemen inşallah başlamak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. iki dört sıra, bakın ben dört sıra haroşa atacağım. Şöyle diyeyim, gözüksün ne yaptığım arkadaşlar. Evet. dört sıra haroşa atıp ondan sonra model yerleştirmesini yapacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda ben iki dört sırayı attım. Bakın bir, iki, üç, dört. dört sırayı attım. Şimdi modelimizin kurulumunu yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. on iki tane haroşa örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bir tane ters ilmek örüyorum. altı tane düz öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane ters öreceğim. sekiz tane düz öreceğim. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane ters. Kaç tane kutucuğumuz oldu arkadaşlar? Arkadaşlar ipler o kadar çok farklı ki. Bununla bu hemen hemen aynı marka. Fakat kimi ince çıkıyor, kimi kalın çıkıyor. bir, iki, üç, dört, altı tane şimdi düz öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir ters öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Evet. Kurulumunu yaptık arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane kutucuk, iki tane bükme yaptık. on ikişer tane kenar ilmelerimiz var.
Şimdi arkada ise tersi ters, düzü düz olarak örüp gideceğim. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Burada bir tane düz öreceğim. Önde ters, arkada düz oluyor arkadaşlar. altı tane ters öreceğim. iki, dört, beş, altı, bir tane düzüm var. sekiz tane ters. Evet, burada arkada tersi ters, düzü düz öreceğiz arkadaşlar. Şöyle iç kısmını da göstermek istiyorum yeleğimizin. Şu şekilde. Evet, yeleğimizin iç kısmı da bu arkadaşlar. Tersi ters, düzü düz örüp geleceğim. Evet arkadaşlar, bakın iki sıra haroşa ördüm. Şimdi ilk bükmemi yapacağım şurada. Evet. Şimdi arkadaşlar kenar ilmelerimi örüyorum. Burada on iki tane ilmem var. Bir de şurada ilmem var. Hemen bir, iki, üç tanesini bırakıp bir, iki, üç tanesini alıyorum. Ve ilk bükmemi dört sırayı tamamladım. iki sıra haroşa ördüm. dört sıra ön tamamladıktan sonra ilk bükmemi yapıyorum. Bir ters, tekrar diğer düzlerime devam ediyorum arkadaşlar. Aynı ilmelerim geldiği gibi örüyorum.
Şimdi sondaki bükmedeyim arkadaşlar. Bunu soldan sağa doğru, bunu ise sağdan sola doğru bükeceğim. Aslında pek bir şey ifade ediyor mu etmiyor mu bilmiyorum ama benim için önemli simetrik olmasını istiyorum. Birinin sağa birinin sola bakmasını istiyorum bükmelerimin. Evet. Bu şekilde. Evet. Bu arkadaşlar bakın biri bu tarafa biri o tarafa doğru bükülüyor. Ve arka sırada tersi ters düzü düz olarak örüp geleceğim. Bir önceki sıra arkadaşlar bükmemizi yapmıştık. Şimdi bu sıra şu haroşalarımıza gideceğiz. altı sıra düzümüzü ördük arkadaşlar. altı sıradan sonra komple hepsini ilmelerimizin terse çeviriyoruz. Ön yüzden ilmelerimizin tamamını sadece bükmeler hariç şuradaki bükmelerimiz düz olacak. Diğerleri tamamen terse çeviriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Burada bir şey belirtmek istiyorum. Arkada aynı şekilde şu düzlerimiz hariç hepsi haroşa olacak ilmelerimiz. Arkadaşlar bakın, aynı ip, aynı şiş. Bunu da üç buçuk numara şişle ördüm. Bunu da üç buçuk numara şişle örüyorum. Fakat bu biraz daha kalın çıktı o ipim. Öyle olunca neredeyse bakın üç santim bir genişlik oldu yeleğimde. Şöyle göstereyim. Onun için mutlaka arkadaşlar kendinize bir tane ölçü edinin. Kaç yaşa göre örecekseniz öreceğiniz kişinin. Evet arkadaşlar, arkadan ilmelerimizi haroşa olarak ters örgü olarak örüp geldim. Şu anda düz yüzdeyim ve bir tane daha şu ikinciyi yapıyorum arkadaşlar. İlmelerimi şu altı ilmem hariç Buraları aynı şekilde ters örüyorum. Hem arkadan hem önden ters örüyorum. Önden ters ördüğüm arkadan düz oluyor arkadaşlar. Şurası bakın. Şu ilme düz oluyor arkada. Önde ise tamamen haroşa oluyor. Evet arkadaşlar bakın. Ben ilk kutucuğumuzu tamamladım. İki sıra haroşamı da gittim. Şimdi ikinci kutucuğa başlayacağım. Ee, bükmelerimi ise sekiz on sırada bir yapacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. iki dört olmuş. Bir tane daha yapacağım. Şuradaki tersimi örüyorum. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz. Tekrar tersim var, onu örüyorum. bir iki üç dört beş altı yedi ve sekiz. Bu şekilde arkadaşlar tamamen şu haroşaya terse çevirdiğim ilmelerimi geri düze çevireceğim. Bakın tekrar yeniden düze çeviriyorum. Evet arkadaşlar, bükme sırama geldim. Bakın burada bükmüşüm. iki, dört, beş, altıncı haroşamda bükme yapıyorum arkadaşlar. Yani on sırada bir bükme yapıyorum. Şu şekilde üç ilmeğimi çıkartıyorum. Tekrar üç ilmeği takıyorum. Şişime düz olarak örüyorum. Yanındakini ters örüyorum. Diğer ilmelerimi aynı şekilde geldikleri gibi sekiz tane düzüm var. Ortada bir tane haroşalarım var. Evet. Şimdi burada arkadan alıyorum ilmelerimizi. Şu şekilde bu üç ilmeği bırakıyorum. Tekrar sol şişime takıyorum.
Evet arkadaşlar, modelimiz koltuk altına kadar bu şekilde devam edecek. Bakın ilk bükmem oldu. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kutucuk. sekiz kutucuktan sonra koltuk keseceğiz. Şurada dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört sıra. kırk dört sıra haroşayı yaptıktan sonra arkadaşlar koltuk kesimi yapacağız. Ben bu kırk dört sırayı tamamlayayım inşallah. Diğer videomuzda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun diyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar diliyorum.